Muhabbet kuşlarımızı konuşturmak için kuş sahiplerimizin birazcık daha ilgi göstermesi gerekiyor. Özellikle erkek muhabbet kuşları dişilere göre daha fazla konuşabilmektedir. Ama erkek olması ya da dişi olması hani konuşmasını etkili olmasının yanı sıra küçük, özellikle 2 ve 4 aylık muhabbet kuşlarımızı sahiplenirseniz eğer ki konuşma özellikleri diğerlerine göre daha fazladır. Çünkü küçük kuşlar genelde hani etrafa daha kolay alıştıkları için ve yanında ebeveynleri olmadıkları için hani insanların kelime dağarcıklarına daha kolay adapte olabiliyorlar. Mesela sevdikleri meyvelerle onlara küçük ödüller tarzında elden yemeye alıştırabilirsiniz. Alıştırdığın, özellikle elden yediği müddetçe hem evcilleşmeleri bakımından hem de söylediğiniz kelimeleri daha kolay beyinlerine kazıyabilirler. O yüzden cici kuş, baba, anne, heceleri kısa olan kelimelerle onları alıştırabilirsiniz. Birden fazla kuşun aynı kafeste kalması asla ama asla konuşmalarını etkilemez. Eğer ki tek kuşum var, hani yanını benden soğur, aman dişisiyle ya da erkeğiyle ilgilenir, konuşmaz diye düşünmeyin. Tek tek alırsanız kuşlarınızı, size adapte olduktan sonra, konuşmaya başladıktan sonra yanına istediğiniz kadar dişi ya da erkek alır, sizden asla soğumaz ve sizi unutmayacaktır. Ama her gün en azından birkaç kelime, bir şarkı sözü olsun, bir konuşma tarzında bir şey olsun muhakkak kulaklarına fısıldayın.